Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese iyi oyunlar. Bugün sizlere Drakensang Online hakkında bilgilendirme videosu çekeceğim bildiğim kadarıyla. E, savaşçı hakkında başlayacağım bilgilendirme videosuna. Oynadığım tek karakterim savaşçı benim. Başka karakterim yok. Ama daha sonra talep gelirse e, Lonca'daki diğer arkadaşlarımın karakterlerine girerek e, onlar hakkında da bilgilendirme videosu çekebilirim. E, savaşçıya gelirsek, savaşçı diğer karakterlere göre can puanı, zırh puanı yüksek olduğu için ölmemesi beklenen, haritada önden giden, grubu taşıyan, tanklayan karakterdir. O yüzden e, yeni başladıysanız çift el kullanmanızı önermem. Belirli bir seviyeye gelene kadar. Şu an tek ele hiç gerek yok oyunda. Çünkü e, oyunda bizi zorlayacak fazla bir boss olmadığı için Mortis dahil çift el bütün her şey gidiyor. Ama belirli bir zamana gelene kadar o zaman da çift el giydiğiniz zaman hasarınızın e, minimum dört yüz K olması lazım. Çift el giydikten sonra hasarınız dört yüz K'dan azsa çift el giymeyin. Tek el kullanın arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar e, size ilk başta e, şey göstereceğim. Hangi itemleri giymenizi e, öneririm. E, onları söyleyeceğim. İlk başta giyeceğiniz item bu. Tek el giyeceksiniz. Giyeceğiniz e, kılıç kesinlikle bu. Başka bir şey kesinlikle aramayın, denemeyin. Bu. Kesinlikle bu. E, bu arada şeylere aldanmayın, aktarımlara. E, çoğu aktarım farklıdır. Giydiğim zaman stat değerleri düşebilir. Taşlar falan basılı değil çünkü. E, tek el silahınız bu arkadaşlar. Giyeceğiniz Arakan'ın zehirli intikamı. Bunu nereden düşürebilirsiniz? Ara Dünya Hagaslov Grotto'ya geleceksiniz. Bakın zaten girdiğiniz zaman ne, ne düşeceği söylüyor. Bu random bir şekilde de düşebilir girdiği zaman içeriye. Veyahut da yüz defa kesip boss'u e, yüz defa kestikten sonra e, parça üreterek de bu itemi yapabilirsiniz. Arakana'nın zehirli itemi, onu da göstereyim hemen nasıl yapacağınızı. Donanım oluşturma, tekel, Arakana'nın zehirli intikamı. Evet, bak ne diyor? Arakana'nın dişli iskeleti. Haritanın sonundaki boss'u yüz defa kesip yüz defa bu parçadan biriktirirseniz ve gerekli itemleri de koyarsanız bu silahı üretebilirsiniz arkadaşlar. E, tek elle giyilebilecek en güzel silah bu. E, kalkan olarak da hakkaniyet kesinlikle çok güzel hayat puanı veriyor. E, eşsizlerine de hayat puanı var. Giyeceğiniz iki item bu. Değişmez. Tek el oynuyorsanız ve yeni başladıysanız. Bunlar e, hakkaniyet e, haritadan random olarak düşebiliyor. Rastgele herhangi bir haritadan. Ama bunu dediğim gibi üretmeniz gerekiyor. Kolye e, kesinlikle yok edici kolyesi yapacaksınız. E, bunu nasıl yaparsınız arkadaşlar? Tiabo'ya geleceksiniz.
Tiabo'dan yok edici için yol ağzı. Buradan T P alacaksınız arkadaşlar. Bir defa girdikten sonra içeriye zaten içeride hangi itemlerin düşeceği gözüküyor. Ama bu eşsiz item gözükmez arkadaşlar. Kolye ve e, göğüslük. Bu gözükmez. Bu ikisini de aynı yerden yapabiliyorsunuz. yüz defa parça biriktirip üretebiliyorsunuz. Tabi malzeme mücevheriniz varsa benim gibi e, altı defa aktığı için her kesmenizde on yedi tura yüz parça üretebilirsiniz. Kolye kesinlikle bu. Pelerin. Bu yeni e, mitik set olmayacaktır büyük ihtimal yeni başladıysanız. E, giyebileceğiniz en alternatif e, ve benim önerdiğim kahramanın paltosu. Ama kritiğiniz yetersiz kalırsa bunu giydikten sonra Kyle'in paltosu da giyebilirsiniz. Şu an envanterimde var mı bakıyorum. Galiba onu satmıştım. Kyle'in paltosunu giyebilirsiniz ama ben bunu tavsiye ederim. Çünkü savaşçıda e, hayat puanı, hasar önemli. E, çünkü hasarınız ne kadar yüksekse e, can yenilemeniz de o kadar yüksek olacaktır. E, kemer olarak azim kemeri e, öneririm ama bu e, sadece etkinlik geldiği zaman satışa sunuluyor. Premium etkinliği geldiği zaman. O yüzden e, makine kemeri giyeceksiniz arkadaşlar. Makine de aynı şekilde yok ediciden e, yapabilirsiniz bunda. E, yüzükleri e, iki defa e, iki tanesinde balo yüzüğü kullanıyorum. Çünkü çok güzel hasar veriyor ikisi de. Alternatif olarak e, giyebileceğiniz yüzükler e, hatıra mührü Brigavik'ten düşer. Bunu giyebilirsiniz veyahut da Mortis'ten de Mortis yüzüğünü giyebilirsiniz alternatif olarak. Ama ben e, önermiyorum. Hasar yüksek olduğu için ikisini öneriyorum sadece. Balor yüzüklerini öneriyorum. E, başlığa gelirsek, başlık yeni başladıysanız giyeceğiniz ilk olarak giyeceğiniz sizin ve benim uzun süre giydiğim makine setidir arkadaşlar. Çünkü makine setinin eşsiz değerleri çok güzel e, gelişmenize yönelik kritik ve hasar veriyor, saldırı hızı veriyor. E, alternatif olarak e, bu itemi yapana kadar da giyebileceğiniz başlık e, korkunç berserker başlığıdır. Eğer makine setini yapamadıysanız yapana kadar e, bunu giyebilirsiniz. Bu da her haritadan düşer arkadaşlar random olarak. E, makine başlığını yaptıktan sonra omuzluk olarak e, Savaş Efendisi'nin omuz zırhı. Çok güzel, eşsiz değerinde kritik verdiği için buna kritik taşlara basılarak kritik aktarım yapılabilir. E, güzel. Bunu da uzun süre giymiştim. E, göğüslük olarak iki veya üç tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Bir, e, şu an benim giydiğim gibi makine setinin göğsünü giyebilirsiniz. iki, Sigrismar'ın e, zırhını giyebilirsiniz. Eşsiz değerinde paramparça ete üç beceri veriyor. İkinci bir seçenek, saldırı hızınız düşükse, gerçi tekel giyiyorsanız saldırı hızınız düşük olmayacaktır büyük ihtimal ama düşükse e, makine e, göğüslüğü giyebilirsiniz. Yok edici göğüslüğü güzel saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı taşlarda basarsanız e, Eldiven olarak hmm, terör eldiveni bu Sargon etkinliğindeki haritadan düşer rastgele. Bu yoksa arkadaşlar e, bundan makine eldiveni giyeceksiniz. Ayakkabı olarak da makine ayakkabısı değil, Brigavik ayakkabısı yapacaksınız arkadaşlar. Bu e, kadim savaş takısı, ayakkabı, bunlar Brigavik, Brigavik'ten düşüyor arkadaşlar. Onu göstereyim size. E, Brigavik haritasından girdikten sonra portallar çıkıyor rastgele. Portalların içinde de ikinci bir harita açılıyor random olarak. Şansınıza bağlı. O haritalardan e, bu itemleri düşürebilirsiniz. E, <clears throat> ayakkabıyı da e, söylediğimize göre eldiven, başlık, kemer. Bu üçlüyü kesinlikle giyeceksiniz arkadaşlar. Yeni başladıysanız bu üçlü sizin bel kemiğinizdir. Çünkü baktığınız zaman eşsiz değerinde e, set bonusunda hasar ve kritik veriyor. dört bin hasar, dört bin iki yüz de kritik veriyor. Az, az gibi gözükebilir ama bunlar e, set bonuslarıyla birlikte çok yüksek değerlere ulaşıyor. Karakter sayfanıza baktığınız zaman. E, belirli bir düzeye geldikten sonra, taşlarınız geliştikten sonra artık bu itemlere ihtiyaç duymayacaksınız arkadaşlar. Bunların yerine giyeceğiniz item Sargon setidir. Benim de uzun süre giydiğim, çok beğendiğim ve çok güzel ama aynı zamanda yapılması zor bir item. Sargon etkinliği geldiği zaman yapılır arkadaşlar bu da. Ama bunu giydiğiniz zaman kritiğine düşecektir. Kritik taşlarınızın yüksek olması lazım. Ve çok güzel hasar veriyor ve hayat puanı veriyor. Savaşçı için vazgeçilmez üçlü. Eğer ki yeni Dragon Mythic setiniz yoksa bu üçlüyü tavsiye ediyorum. Varsa tabii ki bu şu an için. Ee, bu üçlüyü giydikten sonra altına Brigavik ayakkabısını çıkarıp yok edici ayakkabısı, yok edici eldiveni öneririm. Çünkü maksimum hasar almak için, yine eşsiz değerindeki hasarı alabilmem için. Ama tabii e, bunları yerine terör eldiveni ve Brigavik ayakkabısı da giyilebilir. Sizin stat değerlerinizde taş, e, taşlarınızın durumuna göre değişir. E, hasarınızda taşlarınız da yükseldikten sonra artık tek el e, build'ini bırakıp çift el build'ine geçebilirsiniz. Çift el build'inde de tabi etkinlik silahı bu herkeste yok. E, sadece yılda bir defa yıl dönüm etkinliğinde düşüyor. Yanlış söylemediysem. E, bu çift el silahınız yoksa yapacağınız, giyeceğiniz çift el silahınız arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Ayının silahıdır arkadaşlar. Ayıyı yüz defa keserek veya haritasından random olarak düşürerek bu silahı giyebilirsiniz. E, alternatif ikinci item çiftel silah olarak budur arkadaşlar. Ama tabii ki etkinlik silahı varsa kesinlikle budur. Çünkü arasında on K'dan fazla hasar fark ettiriyor. E, kemerinizde yok edici e, düzeltiyorum. Azim kemeri kullanacaksınız. Premium etkinliği geldiği zaman yanlış hatırlamıyorsam on yedi veya yirmi K Anderman arasında bir satışı sunulmuştu. E, videolarımda da var, daha önceki videolarımda. Önereceğim e, itemler bunlar arkadaşlar. Tabi e, yeni setiniz geldiyse, Bilgavik setini yaptıysanız, düzeltiyorum, Dragon D setini yaptıysanız pelerin, omuzluk giyeceksiniz güçlü. Bunun altına benim önerdiğim e, makine göğüslüğü, makine ayakkabısı var arkadaşlar. Çünkü e, maksimum hasar almak istiyorum ben savaşçıda. Maksimum hasarı görmek istiyorum ve set bonusundaki dört bin hasar alabilmek için bu iki seti giyiyorum. E, ve buna dikkat ettiyseniz e, kritik olmayan bir iteme kritik taşı basmışım ve hasar bonuslar aktarmışım. E, bunun nedeni yine maksimum hasar alabilmek için. Çünkü kritik taşlarımın hepsi full değil. Hepsini fulllemedim. Şu anki kritiğim benim üç yüz yetmiş bir K. E, üç yüz yetmiş bir K kritik e, savaşçı için maksimum seviyeye ulaşıyor arkadaşlar. E, öfke mücevheriyle birlikte savaşırken dört yüz elli K kritiğiniz oluyor. dört yüz elli K kritikte maksimum hasar almanızı sağlıyor. Hemen göstereyim onu şimdi size. Öfke mücevheri devreye girdiği anda dört yüz kırk dört K oldu. yüzde beş yüz görüyor musunuz? Kritik darbe değeri yüzde beş yüz. Maksimum kritiği alıyorum. yüzde beş yüzdür arkadaşlar. yüzde beş yüzün daha fazlası yok. O yüzden yani şu an kritiğim dört yüz kırk dört K yerine altı yüz K'da olsa hiçbir faydası olmayacak. Aynı şey. O yüzden hasar aktarımlarını e, kritik taşı bastığım göğüsle hasar aktarımı yaptım. Bu taşlarımı da yükselttikten sonra e, bu sefer buradaki kritik e, aktarmalarını da hasar aktarımı yapacağım. Maksimum hasar alabilmek için. Şu an benim kullandığım set bu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi yüz altmış K, yedi yüz elli K hasar alıyorum. Saldırı hızımı üç buçukta sabitledim. Daha fazlasını savaşçı için önermiyorum. Bir önceki videomda önermiştim ama daha sonra deneyimlerim sonucu üç buçuk e, saldırı hızı yetiyor. Öfke mücevherin etkisiyle bu dört oluyor. E, daha fazlasına gerek yok savaşçı için. Çünkü e, e, dörtten fazla olduktan sonra yüz kere e, stunlayarak hasar arttırıyor ama sen yüz kere vurana kadar zaten on beş yirmi saniye geçiyor. O kadar süre içerisinde zaten kesemeyeceğim boss yok seni. Savaşçı olarak söylüyorum. Diğer karakterler için farklıdır tabii ki.
O yüzden üç buçuk saldırı hızı yeterlidir. Çift el oynuyorsanız, tek el oynuyorsanız dört dört buçuk yapabilirsiniz. Kritik üç yüz yetmiş K dedik çünkü öfke mücevheri ve, e, öfkeli savaş çığlığını kullandığımız zaman da kritik artıyor. Basamadım. Gördüğünüz öfkeli savaşçılığı da kritik arttırdığı için öfke mücevherinin etkisiyle maksimum kritiğe ulaşıyoruz. Hayat puanı şu anda, e, taşlarım, hayat puanı taşlarım full değil. Buna rağmen, e, dört milyon yakın bir hayat puanım var. E, daha fazla yapabilirim ama önermiyorum daha fazlasını çünkü yetiyor fazlasıyla. Şu anki setle, setimle birlikte Mortis tanklayabiliyorum. E, hayat puanı sıkıntısı da yaşamıyorum. İlerideki güncellemelere göre tabi bu değiştirilebilir. Hayat puanı arttırılabilir. Pet olarak, e, Sargon Pet'i öneririm arkadaşlar. E, oyundaki en iyi şu an O P Pet Sargon Pet'i. E, yüz, düzeltiyorum, iki yüz elli defa kesmeniz gerekir. Bunu yapabil-, e, giyebilmeniz için. yüz otuz hasar ve yüz otuz zırh savaşçı için mükemmel gerçekten. Yetenek ağacına gelirsek arkadaşlar, savaşçı için, e, birkaç tane farklı yetenek ağacımız var. Bunlardan birisi, e, dördüncü ayarda kullandığım, e, sandık farm yaparken, seri bir şekilde T P atarken, harita temizlerken kullandığım, en çok kullandığım, e, bu, bu şekilde arkadaşlar. E, seri bir şekilde boss kesmem gerekiyorsa, T P kesmem gerekiyorsa savaş flamasını kullanıyorum dikenli kalkan yerine. Çünkü savaş, e, muhafızlarla birlikte, üç tane muhafızla birlikte çok seri boss kesiliyor. E, diğer seçeneğim de, e, gruplarla kesilirken grupta kullandığım yetenek de budur arkadaşlar. E, çünkü, e, dikenli kalkana biri verdim burada. Dikenli kalkanın kışkırtması sayesinde haritadaki yaratıklar diğer zayıf karakterlere gitmek yerine bana geliyorlar. Ve bana her vurduklarında hayat puanı yenileniyor.
Battling emptiness, I try to get over this, but the weight pulls me Down. Settling every fear suddenly left me here in pieces on the ground. I can see a reason to try to fight for meaning, but you give.